Baksana mermi sesleri geliyor.
Bombamız yok mu bombamız?
Bende var.
Var.
Ay sismiş.
Bomba varsa bir
Doğan
O 3 kişi
sallayın.
girme.
var burada.
Bende sadece sis var.
Oğlum aşağıda 4 kişi var. Aşağıdalar, aşağıda 4 kişi var.
Adam eve girdi beyler.
İki baygınları var. İki baygınları var.
Oğlum adam arkamızdan çıktı.
Arka geldi arka.
Vur vur. Harikasın.
Önden geldi. Doğan Doğan önümde. Doğan Doğan arkanızda.
Aynen evde adam, evde adam.
Vurun vurun. Beni bitirecek. Beni alın. Beni alın.
Harikasınız.
Güzel güzel güzel.
Beni alın. Beni alın. Doğan gel beni al sen de.
Ahmet. Doğan sen de gel Ahmet'i al.
Beyler kitiniz var mı?
Çabuk Doğan.
Ahmet nerede?
Kimsede kit var mı?
Al sana kit.
Aşağıdayım gel.
Reis.
Oğlum 3 kişi baydım ya. Kit lazım ya.
Eyvallah.
Oğlum kimse kaldı mı baygın?
Al sana kit reis.
Kitim yok.
Oğlum adamlar orada aşağıda durmuş.
Allah senden razı olsun.
Hangi ev?
Enemies ahead.
O ev mi? Ha gördüm.
Şurada şurada.
3 katlı, 3 katlı.
Ha aldım. Güzel.
3 katlı.
Güzel.
O bot olabilirdi ama başkaları.
Şunu bitirelim. Bak şurada bir kişi var.
Ayak sesi var. Ayak sesi var evde.
Şurada bir kişi var.
Evde ayak sesi var.
Burada bir kişi var beyler.
Marked an open door.
Evimizde ayak sesi var.
Oy. Biri bana yardım etsin. Biri benimle gelsin. Beyler.
Yan crash yapma.
Yapmıyorum da.
Arkandayım Anka.
Kanka bekle.
Biri yardım etsin. Şu evde de biri var ha.
Adam çatıda, çatıda birisi var.
Ulan İlkay. Önüme geçme.
Pardon.
Vuramam.
Pardon.
Tamam. Bak şurada bir kişi var.
Ben adamları görmedim hele ya.
Güzel. Güzel aldım.
3 katlıda birisi var. 3 katlıda birisi var galiba. 3.
Öldü o.
Tamam beyler.
Ben bir ekip daha temizledik ha.
İnşallah.
Beyler ayak sesi var yanımda. Ya.
Ayak sesi Doğan bu evde.
Tamam. Öldürdünüz mü?
Beyler adam karşımda, adam karşıda.
Nerede?
Hani oğlum?
Önümü sisleyebilir misiniz?
İlkay. İlkay adam öldü mü?
Adam ölmedi, adam ölmedi. Nerede bilmiyorum. Yankı sen gelme istersen.
Gel gir.
Aa balkonda.
Gel gir.
Gördüm balkonda, balkonda.
Dur seni tutuyorum. Hangi balkon?
Bomba geldi.
Doğan hangi balkon?
Beyler bomba geldi, bomba geldi. Oğlum bak iki katlı sarı şey var ya, arka tarafa bakan balkon.
Marked a location.
Tamam. Ben şuradan çıkıyorum.
Arka balkona. Arka balkona.
Benim de fazla mermim yok ya.
Adamın canı az ha. Bir mermide gidecek.
Bayıldı.
Bitti mi?
Evde biri daha olabilir.
Hayır hayır bayıldı.
Bomba atın istersen.
Birisi daha var.
Hangi ev? Beyler hangi ev?
Bitti.
Harikasın Doğan. Beyler araba.
Ben onu baydım, gelin. Oy oy oğlum. 2-3 kişi baydım.
Sakin oynayın. Ölürsünüz. Tamam güzel.
Oğlum bunların bottan farkı yok.
Takımdı gerçek. Gerçek adamdı ama.
Beyler arkadan biri çok pis sıkıyor.
Beyler evlerde. 7 kar 98.
Ya beyler.
O öyle bir yedi bir daha sıkmaz.
Nerede Doğan? Nerede?
Bak duvarın orada.
İşaretle.
Marked a location.
Heh, tamam. Görürsem vururum.
Lootla.
Aa, adam burada duvar arkası.
Direkt inin. Direkt inin. Böyle bak adam burada. Adam burada.
Bu muydu ya? 3
Hafif sağa. Ay takım var, takım var.
Aa işte adamlar.
Aa, adam var.
Yankı buraya cover al, buraya cover al, cover al.
Ben sürmüyorum arabayı.
Adam var adam.
Tamam dur dur dur. Bu evlere geçelim.
Bence çok kötü bir yerde durduk.
Koşun.
Evlere gelin.
Beyler bir baygınları var onların.
Oğlum Yankı gelin geri gelin. Yankı tek başınasın orada.
Harbi.
Beyler evlere gelin, orası tehlikeli biraz.
Evlere.
Ahmet çık, Ahmet çık, Ahmet. Ahmet. Bin. Bin, bin, bin.
Adam geldi.
Bin.
<laughs> Bekle dur. Mermi dolduruyor.
Lan bin.
Vaz.
Merminin zamanıydı zaten.
Arabalarını patlattım. Aa böyle koy. Açarız bir ara.
Dur şöyle tam. Bir de yakıt da doldurayım. Yakıtı az.
Oğlum adamlar geldiler mi?
Kaç kişiydiler beyler, görebilen var mı?
4 kişiydik
4 kişiler takım.
4 kişilerdi.
galiba.
Oğlum alırdık ha, vallahi alırdık.
Ben bayağı vurdum.
Oğlum
Hatta hepimiz vurduk.
Ya nereye alıyordun? Araba patlıyordu neredeyse.
Beyler siz burada durun, ben şu eve
adamlar nerede?
Beyler şu benzinliğe geçelim mi?
Marked a location.
şuraya gidelim bence.
İlkay oradan kimse göremeyiz.
Enemies ahead.
Bence oraya gidelim. Benim dediğim yer.
Oğlum vallahi arabadan bir tur atalım.
Yok.
Arabanın canına bakayım. Yeter vallahi.
Çok mudur arabanın canı?
Abi o zaman iki kişi arabayla geçsin.
Ya beyler sıkıyorlar zaten, gerek yok gitmeye.
Az.
Ahmet bence benle sen gidelim oraya.
Bir tur atalım.
Ah, fişek attılar.
Ay işaret fişeği de attılar adamlar.
Ahmet, o adamlarla diğerleri aynı kişiler değil.
Gel gel Doğan.
Abi siz basın, ben yürüyerek geleceğim.
Tamam, sen yavaşça git.
Basın basın.
Etraftan dolan. Şuradan dolan. Ah, orada bekliyor bizi.
Beyler adamlar arabayı patlatır, ben size diyeyim.
İşaret.
Yuh adam yemin ederim.
Gördün değil mi? Koruyun bizi.
Oy.
Yankı yankı yankı.
Yankı canlı var.
Arabadan uzaklaşın.
Arabadan uzak durun.
Çıkın çıkın çıkın.
Bir kişi baydık.
Gümlettiler arabayı.
Bir kişi baygın.
Ah.
Beyler sağdan buradan biri geldi. Buradan biri geldi. Aynen beni tut.
Tamam o baygın.
Beyler ben arkaladım onları.
O bizi arkalayanı aldınız mı?
Aynen o baygın.
Tamam tamam, çok iyi çok iyi çok.
Aldık aldık. İki baygınları var. Biri öldü. Bir baygınları var.
Çok iyi. Tamam, bak şurada biri yaşıyor galiba.
Yanan arabaların
Şurada.
Beyler evleri bombalayalım isterseniz.
oradalar.
Adam evlerde.
Evlere geçtiler, evlere.
Bittiler galiba. Çünkü öl
Bir kişi kaldı. Bir kişi adamı kaldırıyor.
Baygındı o, baygındı baygın.
Hayır hayır ben baygını vurdum zaten.
bir kişi daha var.
Adam evde.
Son bir kişi var.
Son bir kişi. Son bir kişi.
Ben bir.
Bekleyin ben bir bomba atayım. Eve girmeyin.
Altı.
Beyler eve girmeyin.
AVM.
Eve girmeyin beyler.
Arka arka arka. Abi arkadan bitirdi beni ya.
Doğan nerede?
İlkay seni orada ha adam.
Doğan, Doğan adamın yerini söyle bana.
Beyler son kişi alırsınız.
Doğan.
Yankı o baktığın tarafta yankı. Ama tam göremedim.
Ahmet.
Ahmet beni alsana. Beni
Oğlum
Ahmet adam.
alın çabuk biraz.
ya.
Doğan ya.
Beni alabilir misin?
Neredesin?
Beni bit.
Buradan beyler.
Heh, sen onu kaldır.
Oğlum adamlar eve mi geçti acaba? Evlere.
Ah.
%90.
Çatıda beyler. İki kişi.
Harikasın Yankı. Bir kişi daha var mı başka?
Tamam o.
Daha var.
Başka var mı kimse?
Yankı, Yankı bitir onu.
Beyler onlar 4 kişilerdi.
Tamam beyler, yavaş. Sakin.
Nasıl sıktı?
Sakin.
Nereden taradığını görebildiniz mi?
Beyler balkon kapısının arkası. Üçüncü kat kapının solunda.
Abi çıkar şu kafayı. Yeter. Ah beni kaldır. Kaldır kaldır kaldır.
Ahmet koru bizi.
Üçünüz hata yaptınız aynı kayada.
Abi bir tane vurdum da kafasına değdi galiba ama ölmedi. İmkansız.
İlkay sen yer değiştir İlkay. Ya da Ahmet sen.
Değişeceğim bir dakika.
Of. Dur dur dur
Beyler
Yapmayın ya.
dur.
beni biriniz tutun.
Vallahi.
Tam adamlar alan dışı. Yok değilmiş. Tamam sen kaldır. Ben şu taraftan
Başka açık vermeyin lütfen.
şu ağaca koysam ne olur?
O çatıdakini almamız lazım. Bayağı iyi oynuyor.
Sanki sen ağaca geçsene ya da başka bir yere.
Ben şu...
Ayağa kalk ayağa.
Oo oğlum açıldı, biri açıldı. Açıldılar beyler.
Oy! Oy oy oy.
Oo.
Biri bana gelsin.
Yapmayın ya. Kötü oldu.
Biri bana gelsin. Abi çok kötü ya. Sağlı sollu geldiler.
İlkay sağdan geldi ya. Sağınıza bakın direkt.
İlkay bak orada MK14.
Ha İlkay gördü.
Görüyorum adamı şu anda görüyorum ama
Tamam alırsınız.
Adam başkasına sıktı.
Alırsınız alırsınız. İlkay adam tepenin arkası.
İlkay çabuk. İlkay acele et.
Bence o ağacın arkasına hiç gitme.
İlkay boşta.
Bence o ağacı boş ver. Ağacı boş ver. Kayada kal. Kayada kal. Bak orta kat. Orta katta biri var.
İlkay çömel çömel.
Orta kat. Orta kat. Gördünüz mü adamı?
Abi o sağdakini halledin. Açıktaki iki kişi.
beyler o tek kişi değil ki.
Açıkta iki kişi var. İki kişi var.
Ahmet. Ahmet bak. Şu kırmızı evin orta katı.
Oo.
Orta katta biri var.
Bence soldan da geldiler.
Soldan kimse gelmedi de sadece o mor evde, pembe evdeki sıkıntı.
Yok oğlum solda da bir ekip var. Evdekiler şu an oraya sıkıyor. Oğlum M4'ler nasıl bayılıyor tekte?
Canı azdı be. Aa bak adam var.
Ha adam açtı İlkay gördü.
Abi adam açıldı, adam açıldı.
Adam var. Alırsınız. İkiniz aynı anda dalın.
İlkay direkt tararsın. 3x ile mükemmel tararsın.
İlkay, İlkay çık İlkay. Tamam anladık adam öldü. Sis kalkıyor dikkat et.
Oğlum belalım ne arabayı ya?
Sis kalkıyor.
Abi ne ara öldünüz ya?
İlkay arkanda adam var. İlkay.
Arkaladı ya.
Mermim 5 tane kalmış ya.
Öf.
Hadi be.
Ben